Oğlum nasıl yani? Ben anlamadım. Bu kız şimdi baya baya seni evden kovdu mu ya? He? Böyle eşyanı meşyanı verdi elini gönderdi.
Yapar bunlar yapar. Kadın milleti kardeşim her şey beklenir ya. Pirinçi yorgan yakar bunlar ya.
Boşanacağız diye tutturuyor ya. Ben anlamadım ki neye taktığını.
Oğlum kadını ya seveceksin ya da anlayacaksın. İkisi bir arada olmaz.
Ha ben neye taktığını biliyorum lan. Senin bu hastanedeki doktor arkadaş var ya, ona takmış yeni. Yeni bayan arkadaş. Siz galiba bununla konuşuyormuşsunuz. Benden böyle evlilik adamı olmaz falan diyormuşsun, onu duymuş.
Ne demiş ne demiş? Ben öyle bir şey demedim. Ben niye Neslihan'a böyle bir şey söyleyeyim ya?
Allah kardeşim hastanede dertleşirken duymuş.
Hayır, ne alakası var, olur mu öyle şey? Oğlum ben korkumdan Neslihan'ın yanına gitmiyorum, biliyor musun sen?
<laughs> Oğlum öyle sandı. Öyle demesene hanım köylü gibi. <laughs>
Farkımız mı kalmış?
Oğlum bir dakika lan. Biz seninle hastanede konuştuk ya, ikimiz dertleşiyorduk bu konuları. Hatırlasana. Oğlum hatırlasana, ikimiz de hani konuştuk, sen anlattın aile babalığı falan.
Aa, şimdi hatırladım. Ben Neslihan sanmış onu. İçeride konuştuğumuzda sen...
He aynen işte.
Karşılıklı.
Oğlum delirdiniz mi lan siz? Bu adamı nasıl kadın zannedecek kıza tribe girecek siz de ya.
Oğlum senin benimle problemin mi var ya? Sen niye benimle uğraşıp duruyorsun ya? Ha?
Niye uğraşıyor olabilirim acaba Tufan? Bak Kodes'ten yeni geldik kardeşim.
Aça 9 tane yorgan örtmüşler. Gene uyuyamamış. Ya.
Kesinlikle. Ben buldum abi. Mevzu bu. Tamam. Biz içeride seninle konuşuyorduk. Sadece benim taraf görünüyordu kapıdan büyük ihtimalle. Oradan beni gördü. İşte oradan şey mi, dert mi yanıyor falan filan. Ulan böyle bir şey evlilik bitirilir mi be?
Ha yok ondan bitirmemiş evliliğinizi.
Neyden bitirmiş Cemil'ciğim? Böyle telgraf gibi tek tek söylemesen olur mu canım?
Sen bu Neslihan Hanım'la Bursa'da baş başa tatile gitmişsin. Doktorlarla konferansa gidiyorum demişsin. Onunla baş başa tatile gitmişsin. Ondan
Baş başa mı gittin lan?
Baş başa değil lan beş salak. Arabanın içinde beraber gittik.
E tamam işte.
Bana bak bir şey diyeceğim. Gözüyle mi görmüş, kendi mi görmüş gözüyle? Yapma. Büyük ben çok büyük patladım. Ben öyle bir şey... Neler sordu bana be, hepsini... Of.
Hey oğlum, ek tohumun hasını, çekme yiyecek yasını.
Evet Zihni Bey, aynen siz ne söylüyorsunuz doğru.
Ya.
Yalnızım dedim. Akif Hoca falan dedim ben.
Her şeyi erkekleri sınamak için yapar çocuklar. Mesela sana ne yapıyor? Eline çantayı veriyor. Hadi bakalım kapı dışarı yallah. Neden yapıyor bunu ha? Niye?
Niye?
Acaba gidecek misin, gitmeyecek misin? Seni dinliyor. Ne yapacaksın? Gitmeyeceksin. Mesela sana boşanma kağıtları gönderiyor değil mi?
He.
Niye?
Niye?
Acaba onu terk edecek misin, terk etmeyecek misin? Ne yapacaksın? Boşanmayacaksın.
Doğru. Vallahi doğru. Tam Tülay'lık bir hareket yani.
Vay doğru.
İyi de Zihni Bey amca yani kusura bakma da senin de durumun pek farklı değil şimdi. Seninki de bir anlamda böyle terzi kendi söküğünü dikemez durumu. Yanılıyor mu?
Benim günahım başka ya. Benim günahım büyük. Ben ilk aşkımın ismini kızıma verdim ya.
Oy ben hatırlıyorum. Ha, çok fena, çok fena hatırlıyorum abi de. Senin de yaptığın iş yani şimdi olacak iş miymiş ya? Ne büyük hakikaten patlatmışsın kendini ya.
Çocuklar sizin yaşınız kadar benim evlilik hayatım var. Her şey çok güzeldi. Ta ki o şerefsiz, adi, namussuz Fikri ortaya çıkana kadar. O deyyus yüzünden yuvam dağıldı bir kere daha.
Tamam.
O namussuz yüzünden oldu.
Çay iç abi, sakin.
Çay iç abi gel. Sakin abi.
Ama siz baş koyduğunuz yoldan geri dönmeyin. Bana güvenin. Beni dinleyin. Kulağınızın bir yerinde mutlaka küpe olarak kalsın.
Evet ulan doğru. Vallahi doğru tamam. Benim bir suçum kabahatim yok ama ben yine de gidip özür dileyeceğim. Niye? Çünkü karım benden boşanmak istiyor. Niye? Ben boşanmak istemiyorum.
Aferin ya. Arkandayım.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Bak ben de çok fena gaza geldim. Demek ki Tülay abi bana boşanma şeyini göndererek yani aslında diyor ki gitme diyor. Boşanmak istemiyor yani aslında beni. Tamam abi ben haber olsun ya. Vallahi haber olsun benim onun uğruna ölümlere gittiğimin her şeyden haberi olsun abi.
He?
Aynen.
Niyeti halis olanın akıbeti de halis olurmuş. Böyle yani.
İyiyken iyiye yani. Halis halis, halis halis.
Doğru. Doğru. Şiir gibi konuşuyor adam. Doğru bence.
Aynı yerde iki, aynı yerde halis dedi. O etkileyici olan o.
Evet. Hadi, hadi göreyim sizi. Zafer bizimdir abi. Hiç merak etmeyin tamam mı?
Evet. Biz zaten kendimize güvenmememiz bizim sıkıntı, tamam mı? Biz kendimize güvenmemiz lazım, inanmamız lazım kendimize.
Doğru, doğru. Karılarımız bizimdir. Bizim kalacak abi. Unutma tamam mı? Evet. Unutma.
Tabii kardeşim. Bak artık ipleri elinize almanın zamanı geldi. Biz kimsenin kuklası olmayacağız tamam?
Aynen, aynen.
Farkında mısın? Bak başında o da öyle değildi.
Doğru. Değişti o da değişti. Ben teşkilatı kurup seni bekliyorum burada tamam mı?
Ha tamam lan bir çiçeğe bakıp geleceğim sakın uyuma ama.
Ne demişler? Su uyur düşman uyumaz. Hadi göreyim sizi, karınızın kalbini kazanın.
Hadi.
Hadi bakayım, dediğimi yapın.
Yeter yedin hadi yeter.
Tamam ulan nimet bırakılmaz.
Hadi. Haydi bakalım. Demek öyle Tülay Hanım. Ben de seni geri kazanmazsam. Hadi bakalım.
Bana bak. Hiç süngüyü düşürmek yok, tamam mı? Yapıştır yapıştır.
Hazırım.
İyi akşamlar.
Ne dedin sen Cemil, he? Bütün gün aklımı aldın benim. Nezaretlere düşmüşsün bir haber vermek yok.
Yanına git yanına.
Vallahi çiçeğim ne desen haklısın.
Haklıyım tabii.
En doğrusunu sen bilirsin tabii. Tufan yüzünden oldu.
Ay, ay yazık ne olmuş ki?
Benim tatlı sevgilim.
Ya amca biz sana çok haksızlık ettik ya. Çok özür dileriz.
Evet amca ya. Babamın aklını hep unuttuk seni, özür dileriz.
Ya olur böyle şeyler çocuklar. Takmayın kafanızı. Önemli olan bundan ders çıkarabilmek değil mi? Ne demişler? Bir musibet bin nasihate evladır. Değil mi ya?
Evet amca. Ama biz senin gönlünü alacağız, söz.
Evet amca sen merak etme tamam mı? Biz seni biliyoruz nasıl mutlu edeceğimizi.
Tamam kızım tamam.
Siz dersinizi çalışın, güzel notlar alın, biz mutlu oluruz, tamam mı?
Bakın en güzel şeyi ablanız söyledi. Neymiş? Ders çalışmak. Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.